Ulan ben ne güzel evde yatıyordum. Üç aydır rahatım, keyfim yerindeydi. Allah belasını versin. Ben nasıl bulaştım ya bu işe tekrar? İzmir uçuşu ilk uçuş. elli dakika. Böyle gözüm kapalı uykumda giderim. Allah'ım dedim ne olursun. Ne olursun bir sıkıntı çıkmasın. Daha bismillah tekeri kaldırdım yerden anons geldi. yirmi C'de doğum var diye. Bir çıktım karıyı koridora yatırmışlar. Bir bacak orada bir bacak orada. Nasıl çığlık atıyor? Nasıl bağırıyor? Ben böyle bir şey görmedim. Dedim Deccal doğuruyor bu. Yaradana sığınsın herkes. iki yüz elli kişi böyle mal gibi bana bakıyorlar. Ben Fahrettin Koca. Tabii. Yok mu dedim doktor yok. Hemşire, hasta bakıcı, Adem Amademe, dişçi mişçi yok. En arkadan bir pezevenk böyle yaptı. Ben dedi iki sene bilgisayar programcılığı bitirdim dedi. E, ne yapabilirim? Dedim gel formatla karıyı gel. Onu aldılar elinden, boğacaktım ben onu. Hemen dedim sıcak suyla bez. Hemen. Bizim kızlar da iki saat bir kahveyi getirmezler. Bir dakikada sıcak su geldi. Aldım bezi sıcak suya bastım enseme koydum. Ne bileyim ne yapılıyor onunla ben bilmiyorum ki. Herkes bakınca anladım zaten bir saçmalık olduğunu. Çektim bezi şak şak iki tane vurdum kadının suratına. O şokla kadın doğru verdi kucağıma. Böyle elimde çocuk. Kan, plasenta, alkışlar malkışlar ağlıyor millet. Ben de ağlamaya başladım.